Selamun Aleyküm. Merhaba herkese. Şimdinin Gücü kitabında Bilinçlilik Acıdan Kurtuluş Yolu bölümünün Ego'nun Bütünlük Arayışı kısmında kalmıştık. Buradan devam edeceğiz hep beraber. Egosal zihnin ayrılmaz bir parçası olan duygusal acının bir başka veçesi de derinlere gömülü bir yoksunluk, bir eksiklik, bir bütün olmama duygusudur. Bu bütünlük olma duygusu normal hayata bakış açısında, İslamiyet'te, tevhid inancında, hani her şeyin aynı özden yaratıldığında, hani aynı özden geldiğimizde her şeyin bir olduğu, her şeyin bir olduğundan yola çıkarak düşündüğümüzde hani bütün olmama duygusu yine zihnin ayrılmaz bir parçası oluyor. O yüzden bütün olduktan sonra zihnin ayrılıyor, yani artık egodan ayrılıyor. Bazı insanlarda bu bilinçli, diğerlerinde bilinçsizdir. Bazılarında bu bilinçli, bazılarında bilinçsizdir. Eğer o bilinçliyse tedirginlik ve sürekli olarak değerli olmadığını ya da yeterince iyi olmadığını hissetmek şeklinde tezahür eder. Hani bilinçli bir şekilde kendini bütün hissetmiyorsan bu sende tedirginlik, sürekli olarak değerli olmadığını ya da yeterince iyi olmadığını hissetmek olarak tezahür eder. Eğer bilinçsizse, yani bütünlük anlayışından haberin bile yoksa, yani bilinçsizsen sadece dolaylı olarak şiddetli bir arzu, istek ve ihtiyaç olarak hissedilir. Çok istekli, çok arzulu insanlar. Eğer bir insan çok arzulu, istekli ve ihtiyaç sahibi biri olarak kendini hissettiriyorsa o insan bilinçsiz bir şekilde hani bütünlük olma duygusundan haberi bile yok, yani bütünlüğünün kaybedişinden, bütünlük arayışı içinden olduğundan haberi yok, bütünlüğün eksikliğini yaşadığından haberi bile yok yani. Arzulu, istekli o anlama gelir. Her iki durumda da, yani bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde kendini bütünlük duygusundan yoksun olduğunu, yoksunsan, yani bilinçlik duygusu, bütünlük duygusundan, bütünlük arayışından yoksunsan, bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde insanlar içlerinde hissettikleri bu boşluğu doldurmak için O egonun doyumunun ve özdeşleşecek şeylerin peşine düşerler. Yani o içeride bir boşluk oluşturuyor. O bütünlük arayışı içinde olma duygusu. Bu sefer kendini şeye vuruyorsun. Hani dağa taşa vuruyorsun. Gidiyorsun yeni insanları tanımaya şey yapıyorsun ama o içerideki boşluk dolmuyor. Hani gidersin, gezmeye gidersin. Ne bileyim farklı aktiviteler yaparsın bunun için. Egoyu doyurmaya çalışıyorsun burada. Böylece onlar temelde kendilerini daha iyi hissetmek, daha tamam hissetmek için malın, mülkün, bazıları işte malın, mülkün peşine düşüyor. Paranın, başarının, gücün, ünün ya da özel bir ilişkinin peşine düşer. Bunlar için uğraşıp çabalarlar. Ama onlar tüm bu şeylere eriştiklerinde bile çok geçmeden boşluğun hala orada olduğunu, onun dipsiz bir kuyu olduğunu anlarlar. Bu şekilde yaşayıp hani dışarı yansıtmayan insanlar bile vardır şu an hayatımızda, çevremizde. Hani yakın çevremizde, uzak çevremizde. Hani bakıyorsun adamın mesela ünü, şanı, parası şey böyle yerinde hali vakti ama o içindeki boşluğu doldurmamış. Dışarıdan bir imaj vermişti ama kendi benliğini o paraya, üne şey yapmış ama içi boş yani, bu adamın içi boş. Ne kadar şey yaparsa mesela görselliği yüksek tutarsa, hani gözü doldurursa gönlü doldurmuyor yani, şeyi doldurmuyor, içeriği doldurmuyor. İçeriği doldurmadığı zaman dışa aldananlar, hani görüntüye aldanan insanlar mesela meylediyor. O yüzden hani içten dışa gider güzellik. İçten dışa, her şey içten dışa gider. Bir insan ne kadar içinde bütünse o kadar dışında bütündür. İçinde ne kadar sen kendine değer veriyorsan, ne kadar kendini iyi hissediyorsan dışarıdaki insan sana o kadar değer verir, o kadar sana iyi hissettirir. Başlangıç noktası her zaman biziz, bizim içimizdir yani. O dipsiz kuyuyu kendi içimizde biz dolduracağız yani. O zaman başları gerçekten dertte olur. Çünkü artık kendilerini aldatamazlar. Artık hani o kadar çok aldatmışlar ki buraya gelmiş artık aldatamıyor yani. Diyor lan diyor hani başka yapacak bir şeyim kalmadı diyor. Hani bunu yaptım, bunu yaptım, bunda başardım ama içim dolmadı yani. Bu boşluğu yine şey yapamadım, bu hissi götüremedim. Aldatabilirlerdi ve bunu yaparlardı onu ama bunu yapmak giderek zorlaşır.
Egosal zihin yaşamınızı yönettiği sürece gerçekten rahat ve huzur içinde olamazsınız. Siz istediğiniz şeyi elde ettiğiniz bir arzunuzu doyuma uğrattığınız o kısa zamanlar dışında doyum içinde olamazsınız. Şey gibi hani böyle kısa süreli bir zevk yaşarsın, bir hevesini alırsın. Ondan sonra o sevinç, o neşe, o mutluluk kaybolur yani. Eğer o şekilde mesela bütünlük arayışını hani dışsal şeylerde aradığın zaman içsel şeylerden uzaklaştığında bu yaşadığın mutluluklar, mesela parayı kazanırken sevincin, hani ticarette böyle yükselmen, o an mesela bir mutluluk yaşarsın, bir gayrimenkul elde edersin. Ondan sonra hani yine en başa yine hiçbir şey değişmemiş. O boşluk hiç dolmamış. Bir gram bile şey yapmamıştır. O zaman hani insan fark etmeli orada yanlış bir şeye dayandığını, yanlış bir şeyden içini doldurmaya çalıştığını. Hani dıştan içe değil, içten dışa olduğunu fark etmesi gerekiyor burada. Ego bir şeyden alınan bir benlik duygusu olduğunda o dışsal şeylerle özdeşleşme ihtiyacı duyar. Benliğimizi dışarıda anlamayacağız Muhammed. Hani kimliğimizi dışarıdaki gördüğümüz, duyduğumuz, insanların bize gösterdiği, öğrettiği, söylediği şeylerde değil yani. Onu içeriden şey yapmalıyız. Hani filmde gördüğümüz bir karakterden, dışarıda gördüğümüz bir olaydan, hani arkadaş ortamında işittiğimiz bir durumdan kendimize benlik çıkarmamalıyız. Tamamen içsel olması lazım. O içten gelen bir benlik olması lazım. Hani dönüp kalbime, hani kalbim bir şey söylediğinde dilimden çıkan söz farklıysa demek ki ben dışarıdan kimliğimi, benliğimi dışarıdan almaya başlamışım. Bu da bizi şeye götürür yani. O içerideki boşluğu doldurmamaya götürür. O boşluk hep orada şey yapacak. Hani sen artık orada, ben artık orada böyle bir şeyler başarmaya çalışacağım. Ün, servet peşine koşacağım. Belki de yerin dibine batacağım. Belki kendimi yalnızlaştıracağım. Hani o boşluğu peşine düşeceğim. Çünkü insan eksiklik hissettiği tarafa doğru şey yapıyor yani, yöneliyor. O sürekli olarak hem savunulmaya hem de beslenmeye ihtiyaç duyar. En yaygın ego özdeşleşmeleri mal, mülk, yaptığınız iş, toplumsal statü ve itibar. Bilgi, eğitim, fiziksel görünüm, özel yetenekler, ilişkiler, kişisel ve ailesel geçmiş, inanç sistemleriyle ve ayrıca siyasi, milliyetçi, ırkçı, dini ve diğer ortak özdeşmelerle Özdeşleşmelerle ilgilidir. Bunların hiçbiri siz değildir. Verdiği örneklere mesela baktığında hani toplumun birçok kısmı bizim de içinde dahil olduğumuz hani özdeşleşme örnekleri var yani. Bu şekilde insan kendi benliğine ulaşamaz. Bu yüce yaratıcının, Allah'ın verdiği bize bu ilahi varlık, ilahi esmalarını hiçe sayıp benliğimizi kaynaktan değil de böyle dışsal şeylerden aldığımız anlamına gelir. Bu da bizi çok zavallı, aciz kılar yani. Ne kadar dışarıdan şey görünsek bile, güçlü görünsek, varlıklı görünsek bile hani zihnin ötesine geçmiş insan için böyle baktığı zaman çok böyle zavallı görünürüz. Çok böyle şey aciz görünürüz. Çünkü asıl serveti göz ardı etmişiz. Böyle oyunun şeyine dalmışız yani. Hayaline dalmışız. Gerçek olacakmış gibi böyle hayale dalmışız. Bunların hiçbiri biz değiliz diyor. Şu an bile mesela biz ne kadar biziz? Ben mesela ne kadar içimdeki hani kalbimle ne kadar şey yapabiliyorum. Mesela davranışlarımı, hislerimi, duygularımı, konuşmalarımı ne kadar kalbimle özdeşleşerek şey yapıyorum, dışarı yansıtıyorum. Başkasını kırmamak adına ne kadar kalbimi daraltıyorum. Başkasını üzmemek için, hani ortama uyum sağlamak için kendi benliğimi ne kadar aşağılara çekiyorum. Bunlar hep böyle birikip böyle bize zarar veren şeyler aslında, hani karşıdaki üzülüp şey yapmasın diye kendimizi hırpalıyoruz. Bunun farkında bile değilizdir. Yani bunlar da bir etken diye örneklendirmek istedim. Çünkü çok örneği var yani bu konuşmalarda olsun, hani muhabbetlerde olsun şey yapılıyor yani, konuşuluyor. Siz bunu korkutucu bulmuyor musunuz? Kendi benliğini dışarıdan alıyorsun, bunu korkutucu bulmuyor musun? Ya da bunu bilmek bir çare olabilir mi? Siz tüm bu şeyleri er ya da geç bırakmak zorunda kalacaksınız. Yani o asıl olan varlığımız, asıl olan benliğimiz hani artık o da bir yere kadar şey yapacak yani o dışsal şeylere kimliğini, benliğini bir yere kadar mesela onun şeyle hareket edecek. Verdiği enerjiyle hareket edecek. Artık diyecek yeter diyecek ya. Hani kendine gel, ben bu değilim. Sen Egoyla bir olup egonun peşinden gidip hani benim üstümü örtüp dışsal şeylerde hani olmayan beni başka bir ben gibi yaşamaya başladın. Sen beni yaşamalısın. Hani sen bensin, ben senin diye şey yapacak yani artık böyle şikayet etmeye başlayacak. Orada mesela insan yine arayış içine girecek, o boşluğun içine girecek. Bu sefer hani bulunduğun durumda, bulunduğu noktadan tam tersi istikamette ilerlemeye başlayacak. Hani verdiği davranışları, konuştuğu sözleri, arkadaşların ters yönde mesela suyun akışını değiştirmesi gerekiyor. Hani suyun aktığı yöne doğru değil, yok suyun aktığı yöne doğru gitmediği için mesela suyun yokuşuna doğru gidiyor, artık akışına doğru gitmeye başlayacak. Diğer türlü artık hareket edemiyor, artık yukarı çıkamıyor diyor. Su sürekli aşağı akıyor. Akarsu yatağında gibi düşün. O yüzden diyor er ya da geç bırakmak zorunda kalacaksın diyor. Hani bu artık bir yerde şeye gelecek, Nirvana'ya ulaşacak artık. Hani istesen de artık o şeylerde kendini bulamayacaksın. Ama mesela hayatı boyunca bu bilgilere sahip olmamış, bu şeyi öğretileri duymamış, tamam mı? Hani benliğine hiç ulaşmamış. O kadar çok örnek var ki buradaki kısımdaki insan bölümünü ben mesela şu an anlamadım. Hangi insan mesela bu bölüme girer? Düşündüğün zaman normal hayatta hani hayatı boyunca kendi benliğini açığa çıkaramamış, tanıyamamış insanlar da var yani. Bu her insan için mi geçerli? Bilmiyorum ama böyle akleden insan için, böyle düşünen insan için, hani bulunduğu durumdan memnun olmayan için, hani kendi benliği açısından davranışlarını tekrar düzenlemek isteyen insan için, yanlış yaptığını fark eden insan için, yoksa doğruyu yaptığını düşünüp yanlışta olan insanlar da var. Orada mesela artık adam hani bir güven ortamı oluşmuş, konfor ortamı oluşmuş. Hani şikayet bile etmiyor artık. Hani bu böyledir deyip kabullenip geçiyor. Bu kabul etmeyen insanlar için de diyebiliriz. Hani cesaretli insanlar için, kendini seven insanlar için bak, kendine değer veren insanlar için bu söylediği söz. Er ya da geç bırakmak zorunda kalacaktır. Yoksa keşke bıraksalar da hani bu dünya o zaman dünyanın düzeni, dünyanın mutluluğu, çevrenin Hani ülkenin, semtin, mahallenin mutluluğu çok farklı düzeyde olurdu. Düşünsene, herkes benliğini kendi varlığından alıyor. Zihninden değil de varlığından alıyor. Karşı tarafa sevgi, neşe, böyle huzur halinde, böyle sevinç halinde bakıyor. Muhabbetlerin seyri nasıl değişir? Güven ortamı nasıl birden oluşur? Hani ilişkiler nasıl düzelmeye başlar? Çok farklı olur. Hani samanlık seyran olur diyorlar ya. Aynı öyle bizler de böyle seyran oluruz yani. O yüzden bu her insanı katmıyor yani bunun içine. Dediğim şekilde kabul etmeyen, cesaretli, kendi durumunu yargılayan, böyle düşünen, hani yaptığının doğru olmadığını şey yapan yani fark eden insan için. Bilinçli olmak isteyen insanlar için er ya da geç bu artık bir doyum, hani bir taşma aşamasına geleceğini söylüyor. Bu kitabı okuyanlar da bak bu şekilde mesela kendi kalbini doyuranlar da bu sınıfa girer. Girer mi? Gerçi giremeyebilir yani. Ama o arayışta olan insanlar bu kümenin elemanıdır. Öyle söyleyeyim. Belki siz henüz buna inanılması güç bir şey olarak görüyorsunuz ve ben kesinlikle sizden kimliğinizin bu şeylerde bulunamayacağına inanmanızı istemiyorum. Siz bunun gerçeğini kendiniz bileceksiniz. Belki siz henüz bunu inanılması güç bir şey olarak görüyorsunuz. Ve ben kesinlikle sizden kimliğinizin bu şeylerde bulunamayacağına inanmanızı istemiyorum. Siz bunun gerçeğini kendiniz bileceksiniz. Siz bunu en geç ölümün yaklaştığını hissettiğinizde bileceksiniz. Ölüm, siz olmayan her şeyin soyulup gitmesidir. İnsanın değişmesi bir ölümdür yani. Bu ölüm fiziksel anlamda ölüm değil yani. Olgunlaşması bir ölümdür yani. Kendi toyluğundan ölüyor, olgunlaşmaya geçiyor. Bu da bir ölümdür. Soyut anlamda. Yaşamın sırrı ölmeden ölmek ve ölüm diye bir şeyin olmadığını görmektir. Burada çok şey bir kelime kullanıyor bak. Hani iddialı bir şey yapıyor yani yaşamın sırrını ölmeden önce ölmeye, ölüm diye bir şey olmadığına, artık bu fiziksel ölümden çok soyut anlamda ölmeye şey yapıyor. Biz bilmiyoruz mesela yaşayan insanların ya gelen insanların bizlerin nereden geldiğini, nereye gittiğini. Sadece konuşulanlar kadar bilebiliyoruz. Hani o tarafa gidip gelenler var mı? O taraftan haber gönderenler var mı? Ben öldüm, şunlarla karşılaştım. Şimdi Kur'an'da mesela Yasin suresinde anlatılıyor. Orada mesela şehir halkına şeyler geliyor, böyle uyarıcılar, hani peygamberler geliyor. Onları destekleyenler geliyor. Şehir halkı bunları şey yapıyor. Hani inanmıyor. Artık onları öldürüyor herhalde. Çünkü ondan sonra vefat şeyini öldükten sonraki kısma geçiyor direkt. Orada da fazla ayrıntı vermiyor ya. Orada da fazla ayrıntı vermiyor herhalde. Tam hatırlamıyorum şimdi, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama giden taraftan bu taraftakiler için öyle bir şey, bir haber yok böyle net bir şekilde. Hani iletişim kurulacak bir ağ yok yani. Oranın o bizim kapsama alanın dışına giriyor yani. Oranın şeyi farklı, Wi-Fi'si farklı. Biz farklı Wi-Fi'ye bağlıyız. Onlar farklı Wi-Fi'ye bağlı. O yüzden mesela öyle bir şey olsaydı insan o gerçeğin peşine düşüp hayatını onun o amaç uğruna şey yapmaz mıydı? Şekillendirmez miydi? Düşündüğün zaman hayatın boyunca bir gerçeğe tutunup o gerçeğin şeyiyle mesela hareket etmek istiyor insan. O gerçekle yaşamak istiyor. Hani bu Allah dostlarının, şeyhlerinin böyle peşine düşen insanlar neyin peşine düşüyor? Diyor bu adam hakikati görmüş. Ben de o hakikatten şey yaparım yani.
Pay alırım.
Yol alırım, pay alırım artık. Hani insan hani böyle tam böyle emin bir şekilde böyle tam böyle inanıp böyle şey yapabileceği bir durum varsa da bilmiyorum ya. Şu an ben göremiyorum. İnsan onun peşinden gidiyor zaten. Mesela bizim inancımızda mesela Müslümanlık inancında ahiret inancı var. Hani insan öldükten sonra hesaba çekilecek. Cennet ve cehenneme girecek. Bu mesela iman eden insan için ölümden sonraki hayat hakkında şey veriyor, tamam mı? Hani bir tanımlama veriyor. Burada hani imanımız ne kadar mesela kuvvetliyse mesela o kadar mesela inanç o inancın peşinden o kadar gideriz. Ya düşünsene cehennemin olduğunu ve cennetin olduğunu, hani kendini buna bağlı bir şekilde yaşantını sürdürdüğünü, bunu yüzdeliğe vurduğunu, hani iman olarak yüzdeliğe vurduğunu, ona göre mesela amellerinde bilinçli olduğunu, böyle farkındalıklı olduğunu, böyle salih amel, takva bir kul olduğunu, hani ona göre mesela yapışırsın. Hani imanının boyutuna göre o yüzdelik boyuta göre yapışırsın.
Bu da mesela şeydir yani söylenilmiş, yazılmış mesela peygamber Allah'ın peygamberlere gönderildiği şey olarak mesela bir yazı olarak şey yapılmış, gönderilmiş. Hep böyle burada teslimiyet çok önemli Muhammed ya. Hani Peygamber Efendimiz mesela Allah'tan aldığı vahyi bize bildiriyor. Biz vahyi okuyoruz. Onun Allah'tan geldiğine şey yapıyoruz, tamam mı? Hani iman ediyoruz, aklediyoruz, hani idrak etmeye çalışıyoruz. Ondan sonra mesela Peygamber Efendimiz şey diyor, miraca çıktığını söylüyor. Miraçta mesela farklı cennetin boyutlarında mesela şey yaptığını söylüyor. Hani çıktığını söylüyor. Cenneti alaya çok farklı muhabbetler var, şimdi tam bilmiyorum. O yüzden şey yapmak istemiyorum da bu konuya nereden geldik? Ha, bu ölmeden önce ölmeye geldik. Ölüm diye bir şeyin olmadığını görmek. Ölüm diye bir şey olmadığını görmek. Belki siz henüz bunu inanılması güç bir şey olarak görüyorsunuz. Ve ben kesinlikle sizden kimliğinizin bu şeylerde bulunamayacağına inanmanızı istemiyorum. Yani kimliğin bu şeylerde de olabilir. Belki varlığın o şekilde mesela sana kimlik bulundurabilir ama sen dışsal şeylere takılıp içindeki o kalbinle, o sevginle, o inançla, o Allah'a olan bağlılığınla şey yaparsan, yaratıcıya olan bağını koparırsan bu sefer kimliğin bozuluyor, yani kimliğin değişiyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Siz bunun gerçeğini kendiniz bileceksiniz. Bunu gerçeği kendimiz bile bilebiliriz. Başkası bize tutup şey yapamaz, gösteremez. Siz bunu en geç biz yaşayarak görmemiz lazım. Siz bunu en geç ölümün yaklaştığını hissettiğinizde bileceksiniz. Ölümsüz olmayan her şeyin soyulup gitmesidir. Yaşamın sırrı ölmeden önce ölmek ve ölüm diye bir şeyin olmadığını görmektir. Tasavvufta da böyle bir söz var. Ölmeden önce ölünüz, Peygamber Efendimiz söylüyor herhalde. Herkese iyi günler.